Küresel ekonomideki dalgalanmalar yatırımcıların altına olan ilgisini canlı tutsa da son dönemde sahnede yeni bir oyuncu gümüş var. Gram fiyatı beş bin liraya ulaşan altın düğünlerdeki tahtını korumakta zorlanıyor. Son sekiz ayda yüzde altmış beş oranında kazandıran gümüş hem yatırımcıların hem de takı sektörünün gözdesi haline geldi. Bu yükselişi ve sektörün yeni yönelimlerini konuşmak üzere GÜMSİAD Başkanı Sayın Hüseyin Kaygısız bizlerle birlikte. Hüseyin Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Nazlı Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Kaygısız. Altın en fazla konuştuğumuz enstrümanların başında geliyor. Ancak son dönemde gümüşün de parladığını görüyoruz. Özellikle düğünlerde gümüşe olan talebin arttığından da söz ediyoruz. Siz bu tabloyu nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, arz talep dengesi bozuldu. Ee, fiyatlar yükseliyor. Ee, altına ulaşım azaldı. Ee, fiyatlar yükseldiği için de tabii halk e, yönünü gümüşe doğru çevirdi. Gümüş de bu trendde sadece e, düğün sektörü değil, e, Türkiye mesela beş yüz ton gümüş girerken bunun yüz tonunu e, takı sektörü kullanıyordu. dört yüz tonunu da sanayi, elektrik, elektronik, sağlık sektörü. Tabi bu da arz talep dengesi bozulunca e, insanlar da haliyle hem fiziksel yatırımda hem de e, gelecek gördüğü için gümüşe yöneldi. E, düğünlerde takılan gram alt, e, altın yerine artık gram gümüş takmaya başladılar. Bu elli gramlık olsun, yüz gramlık olsun külçe gümüşlerimiz var. Bunu da e, takmaya başladılar. Hem e, yatırım olarak hem de geleceğin trendini e, insanlar görmeye başladı. Biliyorsunuz ki elektronik sektöründe, pil sektöründe, e, elektrikli araba sektöründe, kablolarda şu anda aşırı bir tüketim var gümüşte. Bu da arz talep dengesini bozduğu için fiyatlar da yükselmeye başladı. Bu trend de bundan sonra böyle devam edecek. E, zaten dünyadaki bütün yatırım fonlarında ağırlık gümüşe dönmeye başladılar. E, talep de buradan geliyor. Fiyat yükselmesi de.
Evet, yani bu yükseliş trendinin de devam etmesini bekliyorsunuz anladığım kadarıyla. Çünkü gümüşte son sekiz ayda yüzde altmış beş oranında bir yükseliş gördük. E, bu fiyatlardaki yükseliş trendi devam eder mi?
Evet. Devam edilecek diye öngörüyorlar. Bütün dünyadaki e, yatırım e, şirketleri de açıklamaları bu yönde. Herkes fiyatlarını güncellemeye başladı. E, Amerika, e, İngiltere borsası da e, fiyatları zaten e, yukarıya doğru yönlü olacağını öngörüyorlar. Fiyatlar yükselmeye devam edecek diye bir trend var şu anda.
Peki Hüseyin Bey, talebin arttığı yerde sahte ürün de piyasaya sürülebiliyor. E, gümüş için e, gerçek ve sahte ayrımı nasıl yapılabilir?
Gümüşün e, alırken üzerine ayarlarına e, bakmalarını istiyoruz e, tüketicilerimizin. E, bir de her yerden değil de belli bilindik faturalı e, yerlerden alırlarsa, marka yerlerden alırlarsa veya bildikleri kuyumculardan alırlarsa ama ayarlarını özellikle kontrol etmelerini istiyoruz.
Peki e, şunu da sorayım Hüseyin Bey, gümüşe olan bu talep e, üretim ve tasarım tarafını nasıl etkiliyor? Yani daha çok hangi ürünler tercih ediliyor?
Şu anda e, trend dediğimiz sektörde e, ince, hafif, taşlı ürünler e, şey var, e, seçim var. Bir de basic dediğimiz taşsız ürünler var. Ama e, sadece takı sektöründe bu yönde değil de bir de e, izleyicilerimizin bilmesi, bilmesini istediğimiz bir şey var. Gümüş doğrudan çıkartılan bir maden değil. Mesela bir kurşun çıkartılırken, bakır çıkartılırken yanında çıkan e, yan maden. Gümüşün e, dünyada sadece damar olarak birkaç tane maden var çıkartılan. Gümüş yan maden olduğu için de talep sıkıntısı var. E, takıda da e, yine söylediğimiz gibi e, trend ürünlerde, bir de taşsız ürünlerde, basic ürünlerde gelecekte takılmaya devam edecek.
Hı hı. Peki Hüseyin Bey, çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için. Değerli izleyenler, GÜMSİAD Başkanı Hüseyin Kaygısız bizlerle birlikteydi. Editörün seçimini noktaladık. E-Kafe devam ediyor.